Merhaba, Artego SIP Intercom sistemimizin tanıtımını yapacağım. Sistemimizde villa tipi tek butonlu metal çerçeveli kendinden yağmurluklu 2 adet zil paneli, cep telefonu arama özellikli 7 inç dokunmatik ekranlı metal çerçeveli 1 adet monitör, 4 kanallı 1 adet PoE switch vardır. Çalışma şekli herhangi bir kapımızdan zilimiz çaldığında monitörümüz ve daha önce sisteme tanıtmış olduğumuz cep telefonlarımız çalar. Cep telefonumuzdan cevaplarsak biz nerede olursak olalım kapımızın önünü görebilir, konuşabilir ve dilersek kapımızın kilidini de açabiliriz. Sistemimiz bu şekilde çalışır. Teşekkürler.